Gamze. Ya bir dakika bir kızım ya. Dur iki dakika şunu açıklayayım mevzuyu, hemen kaçıp gitme. Şimdi bak şu hani şey mevzu vardı ya. Pano falanı. Ben hani şaka yapmıştım sana. Şimdi onu açıklayayım ben sana bir doğru düzgün insan gibi. Başkomiserime bakmıştım. Ya bu ne şimdi çocuk gibi Gamze ya? Ha? Allah aşkına. Ne oluyor şimdi burada? Ya konuşsana adam gibi şimdi. Ne gerek var böyle şeylere? Hep siz mi çocukluk yapacaksınız? Gamze ne olursun yapma böyle şeyler ya. Çok işim var. Ya of. Of başkomiserim yaktınız beni ya. Hakikaten bu sefer yaktınız yani.
Nereye gidiyorsun?
Ya çocuklar Süheyla'nın evine gitmişler. Ben de onlara yardıma gidiyorum yani.
Tamam, beraber gidelim.
Yok ya ben hallederim ben.
Ya sen hala kızgınsın değil mi bana?
Yok canım ne alakası var ya, olur mu öyle şey?
Ya tam her şey düzeldi derken yine mahvoldu.
Yok canım ya.
Hala konuşmuyor musun seninle?
Bu sefer işimiz zor.
Yuh, bu ne ya?
Amma süslü kızmış şef.
Mehmet al bunu götür poşetle.
Tamam.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun komiserim.
Kolay gelsin.
Sağ olun başkomiserim.
Ne yaptınız, bulabildiniz mi bir şey?
Araştırıyoruz işte komiserim. Ne var ne yok topluyoruz etraftan.
Oğlum sen hala tavırlı mısın lan bana?
Bilemiyorum artık, bir özür bile dilemedin ki.
O ne şimdi öyle Kubi ya? Ulan Gamze bile tatava yapmadı senin kadar.
Allah bana orkideyle gelen olmadı.
Kubi. Bak oğlum.
Ne oldu?
Bir şey yok, güzel bir şey.
Değil mi? Çok güzel araba. Daha ne kadar devam ettireceksin bunu?
Neyi başkomiserim?
Ne demek istediğimi biliyorsun. Bana inanmıyor musun?
Selim komiserimin başına bir şey gelse ne yaparsınız?
Ne gerekiyorsa onu.
Yani her şeyi.
Evet, her şeyi.
Peki ona sıkılan bir kurşunun önüne de atlar mısınız?
Evet, anlıyorum ne demek istediğini. Ona sıkılan bir kurşunun önüne de atlarım. Ama hiç kimse için yalan söylemem.
Botanik uzmanından gelen rapor. Bulduğumuz küçük otçuklar. Poa pratensis. Yani çayır salkım otuymuş ve o sitede kullanılmıyormuş.
Katilin ayakkabısıyla gelmiş olabilir mi?
Evet. Üstelik otlara pas hastalığı bulaşmış. Oraya basan her kimse kıyafetlerini ya da ayakkabısını boyamış olmalı.
Baktım adam çıkışa doğru ilerliyor. Orada da bir villa daha var. Dolandım arkasından. Adam cuk diye kucağıma düştü komiserim. Oradan adama gelişine bir tane çaktım, adam yerde. Anlayacağınız üstüne tam atladım. Oradan adam...
Tamam mı lan, abartma lan, abartma artık ya, yeter. Tamam biliyorsun, anlattı Serdar bize mevzuyu.
Yuh komiserim ya, insan bir tebrik eder, bu mudur ya?
Falan oğlum aferin dedik ki işte.
Ya bir aferin mi?
E ne yapalım, madalya mı takalım? Ne yapıyorsun lan orada? Oğlum aynısını bir de hikaye yazıyorsan hiç anlatma, demin anlattın ya oğlum. Bir de onu mu okuyacağız? Böyle giderse sizinle konuşan kimse kalmayacak. Lan Gamze ne işler açtın başımıza ya.